Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Herkes bugün sabırsızlıkla dizimizin yeni bölümünü beklerken maalesef yeni bölüm gelecek hafta cumartesi Fox T V ekranlarında olacak. on yedi Nisan cumartesi dizimizin sezon finalini izleyeceğiz. Tabii ki sizler sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.